Merhabalar, bugün 1 Nisan 2025 Ramazan Bayramı'nın 3. günündeyiz. Size bayramın bu son gününde geçen seneden bu zamana kadar gayrimenkul sektöründe rakamlarla neler oldu biraz ondan bahsetmek istiyorum. Geçen sene bu zamanlar biliyorsunuz fazlasıyla bir durağanlık vardı piyasada. Küçük model daireler, 1+1, 2+1 daireler bile çok rağbet görmüyordu. Satılsa bile gerçekten normal olması gereken rakamların altındaki fiyatlara gidiyordu. Şimdi ise artık yatırımcılar hareketlendi. Bunun en büyük sebebi ise bekleyen, uzun süredir bekleyen, yaklaşık 2 senedir bekleyen piyasada gayrimenkul sektörü yine güvenli liman oluş olgusunu kaybetmemiş olmasıdır. Geçen sene bir örnek verecek olursam 1+1 bizim bölgemizdeki 1+1 ortalama bir dairenin satış fiyatı 2,5 milyon TL civarındayken şu anda yaklaşık 4 milyon TL civarına doğru yürüyor. Dolar bazında bahsedecek olursak, döviz bazında, dolar bazında bahsedecek olursak geçen sene 70-75 bin dolar bandında olan 1+1'ler bu sene ortalama 95-100 bin dolar bandına çıktı. Dolayısıyla burada da neyi görüyoruz? Gayrimenkul her ne kadar baskılanmak istese de, fiyatları durdurulmak istese de serbest piyasa koşullarına göre yürümeye devam eder. Yani paranızı, birikiminizi en iyi değerlendirebileceğiniz alan gayrimenkul alanıdır, gayrimenkul yatırımıdır. Bununla beraber yine geleneksel yatırım aracı olan altın da son dönemde yükselişte. Belki altın yatırımıyla gayrimenkul yatırımı şu aralar kafa kafaya gidiyor olabilir. Özellikle yatırımcılar son derece hareketli. 1+1, 2+1 daireler fiyatındaysa, ederindeyse, raicindeyse, satılabilir raicindeyse çok hızlı satılıyor. Yani bir ayı bulmuyor. 3+1, 4+1 gibi büyük model daireler ve villalar ise ortalama 2 ay ila 3 ay içerisinde işlem görüyor. Yani bundan şunu çıkartıyoruz. Yatırımcılar daha önce yatırım değerinin düşük gördükleri için yatırım yapmazken, kısa vadelilik bir dönemden bahsediyoruz. Yaklaşık 2 senelik bir Süreçten bahsediyoruz. O süreçte biraz karamsarlık vardı. Gayrimenkulle olan inanç kaybolmuştu. Çünkü çok dikey anlamda hızlı bir yükseliş olmuştu gayrimenkulde. Dolayısıyla olağan bir şekilde yatay seyretti. Bunda yüksek faiz getirilerinin de etkisi vardı. Bankalar biliyorsunuz yüksek faiz veriyorlar yatırım paralarınıza. Ancak enflasyonun altında bir faiz getirisi var. Bunu göz önünden kaçırmamak lazım. Aynı zamanda da konut kredi faizleri, daha doğrusu konut kredilerindeki kısıtlama halen bugün de devam ediyor. Şu anda sattığımız, son dönemde satışını yaptığımız mülklerin, gayrimenkullerin %80'i diyebilirim, belki daha fazlası nakit olarak satılıyor. Bu şöyle bir bant verebilirim. Yani bu 1+1, 2+1 daireler de olabilir ve büyük model zaten 10 milyon TL eksper değerinin altındaki yerlerde kredi kullanmak mümkün olmuyor biliyorsunuz. 10 milyon üzerinde her halükarda nakit olmalı ya da kişi kredibilitesi varsa ticari kredi kullanıp o şekilde alabiliyor. Ancak faiz oranlarının yüksek oluşu, kredi limitlerinin de düşük oluşu yine nakit alıma yönlendiriyor yatırımcıları. Büyük tip dairelerde, büyük tip yatırımlarda, yüksek montanlı yatırımlarda diyeyim, daha fazla yatay geçişler görüyoruz. Elindeki gayrimenkulü satmış, o parayla yeni bir gayrimenkul arayışında olanlar bu yatırımları yapıyorlar. Genelde de öyle görüyorum. Yani ortalama 10 milyon, 15 milyon TL üzerindeki yatırımlarda bir yatay geçiş. Yani 3+1 dairesini 3-8 milyon, 10 milyon bandına satıyor. Villa alacak 15-20 milyon bandında. Üzerine birikimini ekleyip o şekilde yatırım yapıyor. Yani bankadaki mevduatına, dövizine ya da mevcut altın birikimine yatırımcılar çok dokunmuyorlar. Ancak bu süreç hızla ilerliyor. Fiyatlar gitgide tırmanıyor. Görüyorsunuz döviz bazında bile %20, %25'e yakın bir artış söz konusu olmuş. TL bazında neredeyse iki katına yakın bir artış söz konusu olmuş. Dolayısıyla kesinlikle beklemek, gayrimenkul yatırım yapacaksanız beklemek risk almak anlamına geliyor. Risk satın almamanız gerekiyor. Düşünceniz varsa bir gayrimenkul yatırımı yapacaksanız o an ne zaman diye sorarsanız o an işte şu an, şimdi, hemen. Yani beklemek Piyasayı takip edip doğru zamanı kollamak size her zaman kaybettirir. Tabii bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Ben sadece 21 yıldır bu sektördeyim. Kendi tecrübelerimi aktarıyorum. Bize en çok sorulan soru gayrimenkul almak için doğru zaman mı? En doğru zaman. Ne zaman en doğru zaman? Şu anda, hemen, şimdi. Çünkü yarın geç kalmış olabiliyorsunuz. Bunu gözlemliyoruz. Her türlü olumsuz şarta rağmen, her türlü olumsuz konjonktüre rağmen baktığınızda olan bitenleri görüyorsunuz. Bunun tabii alt sebepleri de var. Hani neden bu kadar durağanlıkta krediler açılmazken, mevduat faizleri yüksekken bu hareketler olabiliyor? Bunun bazı işte gayrimenkul geliştirme ile ilgili hatalardan da kaynaklandığını söyleyebiliriz. Pandemi öncesi, pandemide ve pandemi sonrasında yapılan planlama hatalarını söyleyebiliriz. Arz olmadıkça gayrimenkul sektörü her zaman yukarıya doğru gider. Bu bütün ürünlerde böyledir. Altın üretimi azaldı deniyor tüm dünyada. Ne oluyor? Bu altın fiyatlarına sirayet ediyor. İnsanlar paralarını doğru yatırım araçlarına yönlendirmeye çalışıyor. Dolayısıyla daha önce de bahsettiğimiz gibi iki tane geleneksel yatırım aracımız var. Birisi altın, birisi gayrimenkul. Ama biz gayrimenkulü seven bir milletiz. Gayrimenkul yatırımını seven bir milletiz. 10 tane gayrimenkulümüz olduğunda 11.yi kovalıyoruz. Belki bu kimileri açısından negatif, olumsuz olsa da ben şöyle görüyorum gayrimenkul yatırımlarını. Hayatımızın sigortaları. Dönem dönem müşterilerimden de bunu gördüm. Çok fazla yatırımı olan müşterilerim oldu. Kimisinin 20, kimisinin 30, kimisinin belki yüzlerce gayrimenkulü var. Ama bu gayrimenkulleri yeri geldiğinde ticaretinde kullanıyor. Ve bir müşterimin söylediğini hiç unutmuyorum. Ben bu yatırımları yaparken ticaretimde olası aksamalar olduğunda bir sigorta olarak görüyorum. Ve ticareti aksadığında ki bir kısmında mülklerini ben satmıştım. Ona yakın mülkünü sattı. 3-4 tanesini de ben işlemini yapmıştım. Ve mevcut işini tekrar ayağa kaldırdı, tekrar geliştirdi ve devam etti. Kimisi de böyle geliyor, kimisi de sabit getiriye inanıyor. Dolayısıyla sabit kira gelirleri vesaire inanıyor. Dolayısıyla bu sonsuz bir deniz, okyanus. Siz de gayrimenkul yatırımı yaparken mutlaka Bunları göz önünde bulundurun. Biz de Bahçeşehir bölgesinde 20, 21 yıllık tecrübemizle faaliyet gösteriyoruz Kapital Gayrimenkul olarak. Kapital profesyonelleri de Bahçeşehir, Ispartakule, Akkoz, Akbatı ve Bahçekent gibi bölgelerde yoğun bir şekilde faaliyetlerini sürdürüyor. Her daim kapımızı çaldığınızda size yardımcı oluruz. Kendinize iyi bakın. Tekrardan iyi bayramlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.